Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Bugün yanımda harika bir konuğum var. Türkiye'de fintech deyince ilk akla gelen isimlerden İstanbul Fintech Week kurucu ortağı Demet Zübeyiroğlu bizimle. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Ben kısaca buna şöyle cevap veriyorum. Aktif, dinamik, heyecanlı diyorum kendime. <laughs> Genelde de bunu söyledikten sonra da tam gaz devam ediyorum anlatmaya ondan sonrasında.
Sizin enerjinizle sohbetimiz mükemmel geçecek. Demet Hanım, biz sizi tanıyoruz ama bilmeyen izleyicilerimiz için biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkürler, inşallah. Tabii. Ya aslında benim hayatım genel olarak girişimci olarak geçti diyebiliriz. Elektronik mühendisliğinden mezunum diyorum çünkü <laughs> sadece mezunum. <laughs> Sonrasında mühendislik yapmaya karar verip girişimci olarak hayatıma devam ettim. Telekom sektöründeydim uzun süre. Telekom, bilişim, gene aslında yani menşe olarak aynı menşeden devam ettim diyebilirim. Ondan sonra 20 sene o telekom, medya ve bilişimde devam ettikten sonra fintech alanına geçiş yaptım. Zaten çok da farklı sektörler değillerdi. Zaten aslında finans dünyası normalde IT sektörünün ana alıcısıydı öyle bakacak olursan. Onun için finans dünyasında 3 aşağı 5 yukarı tanıyordum diyebilirim. Şimdi tabii direkt içine doğmuş oldum. Son 10 senedir de finansla teknolojinin birleştiği yerde devam ediyorum hayatıma. Ne yapıyorum? İstanbul Fintech Week bir tanesi aslında yaptığım şeylerden. İstanbul Fintech Week bir ekosistem yaratma projesiydi sonuçta. Ve fintech sektörünün bir şekilde aslında ilk kuruluşundan beri biz bunu yapmaya çalışıyorduk. Ve onun dışında da fintech ile ilgili başka girişimlerim de var. Bir de startup'ım var şu anda Riga'da. Öyle diyebiliriz. Yani toplamda da bu kadar.
Peki geçen sene İstanbul Fintech Week'in 5.si düzenlendi. Bu sene 6.sı. Harika. Böyle bir etkinlik düzenleme fikri nereden çıktı? Nereden esti? Ben bunu yapmalıyım mı oldu? Nasıl o şey gelişti?
<laughs>
Biz onu merak ediyoruz aslında.
Ya aslında tam yaklaşık işte 10 yıl oldu, evet, 2015'ten beri ben fintech sektörüne geçiş yaptım. Yapmaya karar verdiğimde şöyle bir şey vardı. Ben ilk arayışa başladığımda daha doğrusu finans sektörünün bu açık inovasyona dönüşümü sırasında şeydi. Ne oldu? Telekom'un ilk açık inovasyona döndüğü zamanları yeni görmeye başladık o zaman 2015'te. İşte API'lara açılması, finans sektöründe ana oyuncuların işte bankalar gibi, kripto exchange'ler de çok yeniydi o zamanlar sonuç itibariyle ya da işte portföy yönetim şirketleri, yani aslında geleneksel kurumların aslında bakacak olursan onların yeni inovasyona açılış safhası daha yeni başlamıştı 2015'te. O sırada ben bu API meselesini veya işte açık inovasyona gidiş yolunu ben bunu daha önce görmüştüm dedim. <laughs> Onlar ve bunu telekom sektöründe yaşadığımız için finans sektöründe de yaşanacağını öngörerek 2015'te aslında böyle bir adım attık. İlk 2016'da bir etkinlik yaptık. İstanbul Fintech Week'in ilk adımı oradaydı aslında. 2016 tabii 9 sene önce fintech sektöründen bahsetmek o kadar kolay bir şey değildi, <laughs> öyle söyleyeyim. Hatta fintech dediğinde bazen bazı bir bankanın kuruluşu olduğumuzu falan zannediyorlardı o zamanlar <laughs> başladığımızda. Ondan sonra hele ki blockchain'den falan bahsederken de insanlar böyle bakıyorlar. Ne kripto mu, ne fundraising falan, <laughs> token sale.
Öyledir.
Ve tukaka şeklindeydi özellikle de aslında özellikle geleneksel finans sektörünün aslında şey var. Çok da iyi baktığı taraf değildi ilk başta biliyorsunuz. Ama yavaş yavaş tabii o yakınsamaya doğru gideceğini biliyorduk o zaman da. O yüzden ilk başladığımızda hem etkinlikle başladık ama etkinliğin tek amacı aslında bu iki sektörün de birleşeceğini gördüğümüz bir yer olmasıydı orası. Yani İstanbul Fintech Week'te hem geleneksel finans olacaktı hem de inovasyonun, yani blockchain o zaman o inovasyon olarak başlamıştı tabii sonuçta. İkisinin birleşeceği bir nokta olacak ve bunlar kaynaşmalılar. Etkinlik fikri oradan çıktı. Yani yoksa insanları bir araya getirmezsen bu etkileşim hiçbir zaman yeterince gerçekleşmiyor. O yüzden etkinlik fikri konferansla başladı ve 2016'da başladı.
2015 dediniz, 25-10 sene olmuş. Peki şunu aslında merak ediyorum. O günden bugüne geldiğiniz noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bayağı bir yol kat edilmiş.
Çok, çok.
6. senesi Fintech Week'in.
Çok. Ya şöyle, işte İstanbul Fintech Week isminden önce de zaten normal İstanbul Fintech Week 2019 ismen oraya dönüşmemiz. Ondan önce başka isimle yapıyorduk etkinlikleri. Hatta bizim normalde etkinliklerimiz bütün fintech şeyi çatısı altında değildi.
Hı hı.
Biraz daha parçalı ve daha küçük etkinliklerdi. İşte Blockchain Fest'le başladık mesela 2017 ilk Blockchain Fest'imiz. Hatta Türkiye'nin ilk Blockchain Fest'i, <laughs> öyle söyleyeyim. <laughs> 2017'de Bancor Network'i getirmiştik ülkeye. Böyle şey, o zaman daha çok yeni fundraising bitmişti onlarda ve 1,5 saatlik bir konuşma yaptı işte Bancor Network. Ve şey yaptı, 650 milyon dolar mıydı neydi hatırladığım kadarıyla öyle fundraising miktarı. Tabii çılgın bir rakamlar o zamanlar için sonuçta, yani o zaman için bile. Ondan sonra bütün finans sektörü şey şeklinde büyülenmiş bir şekilde dinlemişti tabii sonuçta o zaman. Hatta ondan sonra hemen ilk Türkiye'nin gene ilk blockchain hackathon'unu yaptık ondan sonra. Asset Tokenization'dı başlığı. Bir platform getirdik, Ukraynalı bir ekibi getirdik ve orada bir fikirler çarpıştı ve hatta ta 2017'de o yaptığımız hackathon'da kazanan şey, hala hatırlıyorum projeyi, sanat ürünlerinin tokenizasyonuydu. Şu anda daha yeni konuşuyoruz yani biz bunları.
Nereden nereye?
<laughs> Evet, çok çok. Ama işte aldığımız yol çok uzun bir yol ve zaten normalde sistematik olarak şey yapmıştık. Bir hub, yani fintech hub'ı kurgusuna gitmiştik ilk başta biz ve her hafta bir şey yapıyorduk zaten o zamanlar. Ve konferansta onu taçlandırdık. 2019'da ilk yaptığımızda işte 1200 kişi katıldı falan. Vodafone stadındaydı o zamanlar. Beşiktaş stadında yaptık vesaire. Şimdi 6 sene, 6.'sı olacak yani sonuçta. 6. yılında ne diyeyim? Şu anda en 14.000 kişi ağırlamışız 5 yılda.
Ki nereden nereye? İlk senesinden ben fişekhaneye sığmadığınızı duydum.
Evet. Evet, sığmamaya başladık, sığmamaya başladık. Öyle bir durumumuz var. Geçen sene 3000 kişi vardı. Ondan sonra ve bizim her sene 100'ün üstünde konuşmacımız oluyor. Bunların da yaklaşık yarı yarıyası neredeyse yabancı konuşmacı oluyor. O da önemli bir ayrıntı. Çünkü İstanbul Fintech Week'te hani sadece biz Türkiye'de bir etkinlik veya Türk oyuncular, sadece Türkiye'deki oyuncular değil, globalden de oyuncular getirip onların kaynaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden çok değerli olduğunu düşünüyorum bu global bakış açısında. Ki kaldı ki etkinliğin ana dili de İngilizce.
Bir zamanlar çok fazla hani şey yaptık o konuda biraz olumsuz eleştiriler de almıştık ama globalleşmenin başka yolu yok sonuç itibariyle. O yüzden İstanbul Fintech Week'te ana dilinde İngilizce devam ediyoruz ve global oyuncular ve globalden gelen konuşmacılarla beraber sanırım İstanbul'u sonunda gerçekten bir fintech hub'ı yapma yolunda bir şekilde tanıtmak için bayağı iyi bir rol oynamaya başladı İstanbul Fintech Week.
Tanıtmak. Aslında hem uluslararası hem yerel. Çünkü ben bu sene benim de katıldığım üçüncü olacak.
Evet.
Fintech'i biliyordum ama katılmamıştım etkinlikleri daha önce. Ben şöyle duydum. Bana 2 sene önce dediler ki Fintech'e geliyor musun? Geliyor musun? Ben oradan duydum. Duymuştum ama geliyor musun denilince insanda bir gelmem gerekli diyerek geldim.
Gelmem gerek.
Ve şimdi şeye evrildi.
Çok güzel.
Bu sene ben herkes şey diyorum. İstanbul Fintech Week'e gelecek misin?
<laughs>
<laughs> Artık o soruyu ben soruyorum.
Yaşasın.
Demek ki bu bir akımsa herkes merak ediyor. Şimdi kendi konuma geliyorum.
Süper.
İstanbul Fintech Week'in kriptodaki rolünü nasıl tanımlıyorsunuz?
Çok güzel soru. Yani şöyle, ben biraz önce örneği o yüzden verdim aslında. 2017'de ilk Blockchain Fest'i yaptık, ilk blockchain hackathon'unu yaptık ve o zamanlar insanların çok da bildiği bir taraf değildi kripto açıkçası. Ve hatta ilk yani early adopter dediğimiz karakterler vardı sadece ve onlar hala varlar <laughs> sonuçta. Ama böyle geniş bir kitleye hitap etmesi pek mümkün değildi henüz. Hele Türkiye'de tamam evet kriptoya yatırım yapan bir kitle var. Biliyoruz Türkler çok bu konuda şeyler, öncüler, onu da biliyoruz ama o zamanlar ilk adımlarını görüyorduk daha.
Hı hı. Evet.
Şimdi İstanbul Fintech Week'te bence en önemli şeylerden bir tanesi, ne diyeyim, ana karakteri olduğu şeylerden bir tanesi bu iki sektörü bir araya getirmesi. Yani geleneksel finansın oyuncularıyla, regülasyon kurumlarıyla, hatta üçüncü bir oyuncu daha var. Ve de aynı zamanda Web3'ün oyuncularını bir araya getirdiğimiz bir ortam yaratmamız. Ha, bundan çok hoşlanmayanlar da olabiliyor, hoşlananlar da oluyor ama şöyle bir şey var. Bu dünyalar ayrı ayrı ilerlediği sürece hiçbir zaman tam olarak bir nasıl diyeyim, olgunlaşma yaşamadı diye düşünüyoruz biz Web3 tarafı. Şu anda olgunlaşmaya doğru gidiyoruz ve beraber gidiyoruz diye düşünüyorum.
Aslında şöyle yan yana yürüyen iki dünya gibiler.
Evet. Evet.
Birbirlerine muhtaçlar gibi de aslında el ele verip, evet.
Bir de öyle, evet, aynen öyle. Aynen. Çünkü finans sektöründe de ben biraz önce şey örneğini de Bancor Network'in sunumundaki hayret örneğini de bilerek verdim. Çünkü orada da geleneksel finansın hiç görmediği, hiç duymadığı ya da yani hiç özümsemediği bir tarafı ilk defa karşılaştığı <laughs> yani şey, ben diyorum şey, üçüncü cinsle karşılaşma diyorum sonuçta. İstanbul Fintech Week'te gerçekleşti onlar daha çok, yani bu tip karşılaşmalar ve birleşmeler. Ve sonra da tabii dünya da oraya gitti. Yani biz İstanbul Fintech Week başka bir şey yapmıyoruz. Dünyayı izledik ve dünya nereye gidiyorsa o oyuncuları bir araya getirmeye çalıştık. Şu anda hala İstanbul Fintech Week bence en önemli durduğu nokta ve farkı orası aslında. Sadece bir blockchain etkinliği değil, sadece finans etkinliği değil, fintech'le Web3'nin bir şekilde birleştiği nokta.
Birleştirici bir gücüsünüz aslında.
Okay.
Şimdi sektörün içinden de biri olarak Türkiye'de blok zinciri ve Web3'ün gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz kaç senedir bu sektördesiniz. Bayağı bir yol kat etti aslında. Şimdi geleneksel finansçılar da kriptocuları soruyor. İkisi de birbirini soruyor. Mesela etkinliğe gelirken gelecekler mi diye.
Tabii ki.
Bunu görmek aslında çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü normal geleneksel finansçılar daha kriptoya karşılardı. İşte buradan yürümeniz gerekiyor diye. Şimdi Böyle bir şey yok. Aslında hepsi birbirini soruyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle. Zaten tamamen benim şeyim de adı rüyam da diyeyim. <laughs> İlk başta bu etkinliğe başlarken <laughs> rüyaydı gerçek oldu.
Rüyaydı gerçek oldu. Evet.
Çünkü şöyle bir şey yok. Mesela çok basit şeyler söyleyeyim. Ben birkaç tane örnek vereyim yani, basit birkaç tane örnek. Geleneksel finans oyuncuları bir arada bile durmak hani ilk başta biraz imtina ediyorlardı açıkçası. Yani çünkü kripto tarafı biraz daha böyle onların için dediğim gibi ya böyle şey değil, tam olarak olgunlaşmamış ve şey tarafta onlar için yani ne diyeyim gri alanmış gibi görünüyordu. Ve şu anda tam tersi, onlar da yavaş yavaş yani bu sene regülasyonla beraber ya onlar da şu anda kripto sektörü içine girmeye başladılar. Yavaş yavaş da bu yurt dışındaki ETF'lerin vesaire fonların da oluşması çok etki etti sonuçta. Ve gerçekten aslında ben her iki tarafın birbirine çok destekleyici olacağını düşünüyorum. Bir tarafı bakış açısını değiştirmesi, yani geleneksel tarafın bakış açısını değiştirmesi için Web3 ile birleşmesi önemli. Web3 tarafının da aslında geleneksel finansa bakarak aslında biz çok da süper dünyaları keşfetmiyoruz. Galiba burada benzer ürünler de varmış deyip o etkileşimi birlikte yapmalarını sağlamak bence çok güzel.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Hala ne olursa olsun büyük yatırım sonuçta bir şekilde hala geleneksel finansta duruyor bakarsanız. Onun için bu geçişkenlik önemli. Bu geçişkenliğin bu tarafa geçmesi için de iki tarafın birleşmesi ve gerçekten birlikte çözümler oluşturması çok değerli.
El ele vermeleri gerekiyor.
El ele vermeleri gerek, aynen öyle. İstanbul Fintech Week'te de bunu yapıyoruz işte biz de. <laughs> El ele vermelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi heyecan dorukta.
Evet.
İstanbul Fintech Week'te bu sene bizi neler bekliyor?
Ha, şimdi şöyle bir şey var. Biz normalde İstanbul Fintech Week'in içinde bir tane konferansmış gibi gözüküyor ama değil.
Çok panel var. Hepsine baktım.
Çok, evet.
Hepsi çok heyecanlandırıcı, çok güzeller.
Teşekkürler. Şöyle farklı streamler var içeride. İşte aslında bizim ana iki tane streamimiz vardı başta. Bu sene üçüncü bir tane eklendi. Web3 ana streamlerden bir tanesi. Diğeri Digital Finance diye dediğimiz gene geleneksel şey içeride var. Biraz ayrışıyor konuları diye sonuçta akış olarak iki ayrı akış olarak varlar. Ama üçüncü bacakta bu sene AI in Finance katıldı aramıza. <laughs> Usual suspect diyoruz biz ona. <laughs> Makul şüpheli şeklinde şey var.
Heyecanla bekliyor.
AI in Finance akışı da üçüncü ana akış haline geldi. Aslında biz geçen sene başlamıştık yapay zekanın finanstaki durumunu anlattığı panelleri ama bu sene bayağı bir büyüdü. Geçen sene çok ilgi çekti çünkü AI in Finance'de ana akışa katıldı. Üç tane ana konferanscığımız var öyle söyleyeyim içeride. Onun dışında üç tane de farklı akış daha var. Trade Tech diye bir şey var. O da tamamen aslında gelenekselden de bahsediyor. Hem de aynı zamanda kriptodan da bahsediyor. Yine trading teknolojiyle ilgili sadece özelleşmiş bir akım. Ondan sonra Evet, aynen.
Her alana hitap etmeleri de çok güzel. Herkes.
Aynen. Fintech for Business diye bir şey var. Orada da direkt olarak aslında şey var. Sahada perakendecilerin de tarımın da fintech'i nasıl kullandığı, kendi işlerine nasıl entegre ettiklerini anlattıkları bir akış. Ve en son olarak tabii Women in Fintech var her zamanki gibi. Nedense. <laughs> Özellikle Kadın yöneticileri öne çıkardığımız ve Women in Fintech diye bakışımız var ki orada yani tamamen biraz aslında pozitif ayrımcılık yapmaya çalışıyoruz.
Ayrı bir seviyoruz.
İstanbul Fintech'in genel akışı bu. Onun dışında bir de C-Suite diye başka bir yerimiz var ki orası arka planda büyük konuşmaların yapıldığı bir yer aslında, vizyon konuşmalarının yapıldığı. Sadece işte C-level yöneticilerin ve işte CPS sahiplerinin katılabildiği bir ortam. Orası VIP toplantılar gibi de düşünebilirsiniz ama orası round table dediğimiz yuvarlak masa formatında ve hani herhangi bir kayıt vesaire de alınmayan tamamen aslında herkesin tartışmaya katılabildiği farklı bir ortam. C-Suite'de olacak gene bu senede. Çok güzel bir format, o sevilen bir formatımız gerçekten. Tabii ki startupları unutmuyoruz. Startup, evet, startup pitchlerimiz de var. Startup pitchler olacak. Hatta bu sene bir VC ile beraber organize ediyoruz. Fintech Factory diye bir yapıyla beraber organize ediyoruz. Sonunda da inşallah iyi bir birincimiz olursa yani yatırım almasını da bekliyoruz diyeyim.
Peki favori konuşmacınız kim?
Oh.
Ya da kimler?
Bir tane demeyelim, evet. Bir tane çok yani seçmek çok zor.
Kesin gelin, dinleyin, kaçırmamanız gerekiyor dediniz. Hepiniz çocuğu, hepsi çocuğunuz gibidir ama varsa birkaç isim duymak isteriz açıkçası.
Yani. Ya şöyle aslında, tabii ki Web3 tarafı seni daha çok ilgilendiği için oradan geleyim sonuçta. Hem stablecoin tarafında hani bir takım çalışmalar yapan firmalar var içeride. Hem işte Ripple gibi büyük oyunculardan konuşmacılar var. Hem işte Binance gibi büyük oyunculardan konuşmacılar var. Yani bunlar daha çok Web3 tarafında hani şey var, var olan konuşmacılar. Bence Binance'den Global'den de konuşmacımız var. O yüzden içeride dinlenmesi gereken karakterlerden bir tanesi düşünüyorum. Şey tarafında bir de ikisinin birleştiği yerle ilgili ben bir iki tane söyleyeceğim.
Tabii.
Özellikle Citibank'te bu konuda şey var. Özellikle hem stablecoin'ler hem de bankacılık ve aslında tokenizasyon nasıl eş bir şekilde gelecek ve yatırım tarafında nasıl birleşeceklerin raporunu yazmış olan bir Rohit Guz diye bir şeyimiz var. Keynote speaker'ımız var. Bence mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Çünkü bence her iki tarafı da dinlemesi gereken <laughs> yer orası diye düşünüyorum. Onun dışında tabii çok keynote'larda çok farklı karakterlerimiz var. İşte Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Hatice Karahan'dan tutun da işte Mahfi Eğilmez gibi bir ekonomistimiz var. Bu seneki temamızı altına çizeceği bir keynote verecek Mahfi Bey de. Onun dışında aslında renk katacak o kadar çok karakter gibi yüzün üzerinde olduğu için konuşmacı sayısı toplamda. Şimdi nereden saysam nasıl anlatsam bilemedim.
Hepsi heyecanlandırdı. Şeyi düşünüyorum, hangi birini dinleyeceğim? Hepsini dinlemeliyim ve network yapmalıyım. Hepsi <laughs> hangi bir alanda olacak diye. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim çok.
O zaman notlarımızı alalım. İstanbul Fintech Week 11-12 Haziran'da Fişekhane'de. Biz de uzmancoin olarak etkinliğin stratejik medya partneriyiz. Hepinizi bekliyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.